Bırak gitsin, gitsin biraz. Gitsin.
Bu bölge terörden arındırılmış bir bölge. Yaklaşık 90'lı yıllardan sonra bu bölgede artık vatandaşlarımız terör nedeniyle büyük şehirlere göç etmişlerdi. Şu anda Allah'a şükürler olsun devletimiz kudretini gösterdi ve üst bölgeleri kurulmaya başlandı. Terörden arındırılan bu bölgeye vatandaşlarımız geri dönmeye başladı. Yaklaşık 20 kilometre olan güvenlik yolları projesindeki bu yolumuz 2022 yılında tamamlanmış olacak. Bu sene altyapı ve stabilize sanat yapı işlemlerini yapacağız. Önümüzdeki sene de birinci ve ikinci kat sathi kaplamalarını yapacağız. Bu 20 kilometrelik yolun bitiminde yaklaşık 9.6 milyon bir para harcamış olacağız. Yolun bağlantısı özellikle devlet karayolundan Muş Kulp devlet yolu ayrımından Üçevler grup yoluna kadar bağlanıncaya kadar yer tamamen asfalt olacak. Aynı zamanda üst bölgesine giden 7 kilometrelik yolda asfalt olmuş olacak.
Köyümüz yaklaşık 30 yıldır kapalı kalmıştı. 30 yıl sonra tabii devletimiz gerekeni yol olsun, elektrik olsun, su olsun, her türlü imkanı bize sağladı. Şu an köylerimiz tekrar geri dönüş yapmış. Metropollerde, büyük şehirlerde tekrar köye yerleşmiş. Hemen hemen bütün köy tekrar geri döndü. Devletimiz bize verdiği imkanlar, bize bu yaptığı 20 kilometre asfalt asla biz inanmıyorduk. Biz yani bu bir hayal bile edemiyorduk. Şu an 20 kilo asfalt grup yolu, bu 20 kilo asfaltımızda en azından 10 köyde 22 mezra da faydalanıyor.
Bu tek benim köyüm değil. Diyarbakır'a kadar faydalanacak bir yerdir. Yani biz ne kadar şükredek azdır. Biz ne bunları asla hakkını ödemiyoruz. Yani ben ne yapam az geliyor. O kadar ki bize yardımcı oluyorlar. Mülki amirlerimize hepsine çok teşekkür ediyorum köy adına. Yıllardır buraya kadastro girmemişti buraya, bu köye. Osmanlı Devleti'ne bugüne kadar buraya kadastro girmemişti. Güvenlik güçlerimizin sayesinde o da güvenliği sağladı. Kadastro da yapıldı. Herkesin arazisi ölçüldü, verildi. Biz köyüm adına hepsine çok çok teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hoş geldin. Dikkat ama bahçe bile paklayı ve burada pakla çekti. Aha, o valla pakla çekti. Ya bana, bana, buraya mı nereye kaçtı? Bahçe araba.